Şu an 9. Safran Festivali'ni idrak etmekteyiz. Bu yıl Safran Festivali döneminde yağmur almaktayız. Yağmur yağıyor. Onun için çok böyle sahada safran çiçeği toplayamadık. Çünkü misafirleri tarlalara koyduğumuzda çiğnendiğinde ertesi gün çiçekler artık açmakta zorlanıyorlar. Çamur olduğundan dolayı. Bunun için çok böyle tarlada safran toplamadan safran çiçeği festivalini idrak ettik. 8-10 gündür safran çiçeği toplamaktayız. Bu hava bayağı da bir yağmur yağdı bölgeye. İnşallah 1-2 gün kadar böyle güneş açarsa, ki açacak önümüzdeki hafta, bir ay gibi bir zaman sürekli artık safran çiçeği toplarız. Safran 2024 ürününü 450 bin liradan kilogram fiyatını sattık. Muhtemelen 2025 hasadı bir 600 bin lira gibi görülüyor. Zannediyorum yeni ürün çıktığında bu paraları satacağız. Şey yapacağım, benim bir ortağım var, safran üreticisi hocam. Aşağı yukarı üretim sahamıza sizi onunla beraber göndereyim. Biz bugün çiçek toplayacağız. Oradan beraber toplayın. İçindeki kırmızı lifleri temizleyin, bize verin. Mor yapraklarını biz size teslim edelim.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.